Haziran ayında açıklanması beklenen Avrupa Parlamentosu'nun iki bin on dört yılı Türkiye raporu tamamlanmak üzere. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, raporda bin dokuz yüz on beş olayları gibi bazı unsurların yer almaması gerektiğini söyledi. Bozkır, bu konulara atıfta bulunulursa geçersiz sayarız dedi.
Avrupa Parlamentosu'nda bin dokuz yüz on beş olaylarını Türkiye'nin hak etmediği, tarihi hiçbir mesnede dayanmayan bir şekilde soykırım olarak addeden bir karar ortaya çıktı. Bunu da biz Türkiye olarak yok hükmünde kabul ettiğimizi resmen bildirdik ve bu karar bizim Brüksel'deki daimi temsilciliğimize iletildiğinde de bu zarfı açılmadan iade edildi. Türkiye bakımından hükümsüz bir karar. Bu raporda Avrupa Parlamentosu'nun aldığı bu karara herhangi bir atıf olmaması gerektiğini raportöre izah ettik. Şayet bu rapor böyle bir atıfla çıkarsa e, bu rapor Türkiye bakımından yok hükmünde olacaktır ve Avrupa Parlamentosu'ndan çıkan bir Türkiye ilerleme raporu da ilk defa Türkiye bakımından kabul edilmeyecek ve geçersiz addedilecektir.
Gezi Parkı olaylarının